Merhaba arkadaşlar, ben Alperen, Yolda ve Doğada. Size yeni aldığım çadırı göstereceğim. Hadi bakalım. Yeni çadırım Arpenaz Family dört. Neymiş? dört kişilik, altı nokta yedi kilo, iki yüz altmış santim genişliği, iki yüz yirmi beş yüz yetmiş santim falan yazıyor falan işte. Her neyse. Şimdi ben bunu kuracağım arkadaşlar. Kurduktan sonra bakacağız. Boyuna, yüksekliğine, her şeyine bakacağız. Gelecek kamplar için videom bununla çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar işte böyle. Çadırı kurdum. Ee, bana göre ideal. Sobamı kuracağım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.